Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hastanedeki gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Hastanede biliyorsunuz bir tane gizli var. Yer olduğunu sanıyorsunuz ama bir sürü gizli yer var. Böyle gitmek istiyorum, ben size bahsetmek istiyorum. Çoğu kişi bilmiyor. Ben de yeni keşfettim.
Hadi yürü gayret, kayna sıkı dur sabret, başını eğdi tuttu.
Çok değişik. Çok gizli yer yani.
Videoda mısın?
Çok gizli bir yer var arkadaşlar hastanede.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Elbise geldi arkadaşlar.
Benim kanalım ismi değiştirdim herhalde ben ya.
<laughs> Evet.
Değiştirdim diye hatırlıyorum.
Evet, değiştirdim. Şu tarafta. Gelip bir
Jenny olması lazım şu an kanalın ismi.
bak abla, burası normal gözüküyor ya.
Kızını tip onlar şeyle alınmıyor muydu?
Yo abi bak buraya giriliyor.
Aa, şey,
Bak burada bir gizli yer var. Abla bak şimdi göreceğine çok şaşıracaksın. Dur.
o suratındaki maske Roblox parasıyla alınmıyor muydu?
Dur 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 dur. Brookhaven'da pahalı değil. Bak burada tuş var.
Ne tuşu?
Otur, dur oturuyorum. Oturarak giriliyor bakın şimdi. Bak şimdi abla.
Aa,
Bak şimdi buradan da dur bak şimdi havada havuz var, tamam mı? Bak şimdi. Yük ya ben yük.
var ya ben ilk defa görüyorum arkadaşlar bunları.
Bak şimdi havada uçuyorum. Havada uçuyorum.
Ve ben çok
Şimdi bak şimdi. Şimdi yere iniyorum. Bak şimdi yere iniyorum.
Aa,
Bak şimdi bir tane yere gideceğim. Bak şimdi. Yok bu değilmiş. Öbür taraf. Ay, yanlış tarafa girmişim.
oha.
Herhalde buydu. Evet, bu. Bak burada da yok. Dur ben bulayım da. Yok o tuşu bir tane bulayım. Bulayım ben. Gel. Gel.
Oha, bana niye göstermedin tabletim?
Herhalde bu.
Arkadaşlar ben Roblox oynayamıyorum çünkü tabletimin ekranını kırdım.
Bir tane.
Telefonu da Roblox yükleyesim gelmiyor çünkü kanalım şeyde yok.
Heh, bu. Ha, bu galiba.
Telefonumda yok.
Yok bu da değil ya. Nerede? Kardeşim nerede? İlk başta mı? Ya yukarı çıkmıyor bir de. Sinirimi bozdu. Buydu galiba. Heh, bu. Evet galiba. Ben de yeni keşfettim bu arada. Bak şimdi buradaki tuşu görüyor musun?
Oha, buraları kimler biliyordur acaba?
Oo, senden çok plaja geldim.
Oha, nereye geldin? Oha, etrafta kimse yok ki.
Aynen. Aynen. Aynen bro.
Şu.
Bana bak, abim bir kısmını biliyor oradan. Bak o girdiğim yer var ya, havuzlu yere girilmiyor.
Burada kimse yok.
Burada kimse yok dedi. Buralara gelmiyorlar falan. Çok fazla görmüyorum. Ben şimdi bir daha hastaneden göstermek istiyorum. Size çok net bir şekilde gidebileceğinizi gösteriyorum.
Hastaneden geçtin ya, başka yer yok mu?
Abla mezarlıkı göstereceğim sana.
Mezarlık?
Mezarlıkta.
Oha, oyunda mezarlık da mı var?
Ablamın arkadaşlar, ablamın delik tepkisi.
Ya bu bildiğin gerçek hayat gibi bir şey.
Abla mezarın içine gireceğiz. <laughs>
Oha, ben parkur veya Tycoon falan oynadığım için Brookhaven'a girmiyorum ben.
Ablam Brookhaven. Arkadaşlar Brookhaven'ı ablam hiç sevmiyor.
Bana sıkıcı geliyor, ben ne yapayım?
Şöyle arkadaşlar galiba şu taraftaydı. Unuttum ben mezarlığımın birazcık yerini.
Ya oyunda mezarlık mı olur ya?
What? Mezarlıkta takılanlar var biliyor musun? <laughs> Evet. Brookhaven mezarlığında.
Çok saçma bir şey ama.
Brookhaven mezarlığında.
Bildiğin dükkanlar var, evler var, mezarlık var ya.
Yani de ha şu taraf.
Güzel var.
Hastanenin oradaydı mezarlık. Onu hatırladım.
Doğru, hastaneden çıkan ölüleri mezarlığa götürüyorlar.
Sana şimdi Brookhaven mezarlığını göstereceğim.
Heaven.
Korku evi de var.
Hı.
Ha. Brookhaven mezarlığı. Bak şimdi.
Ya bu bildiğin gerçek hayat gibi bir şey.
<laughs> Aynen. Hayır, gerçek hayattan hikayesi gibi. Ama sadece bir kısmı birazcık.
Ama gerçek hayat çok acımasız. Bu acımalı.
Bak şimdi.
Oha. Oha. Gerçekte de böyle bir şey olduğunu düşünsenize. Bir mezarlığa gidiyorsunuz, sonra bastığınız yerde.
Bak şimdi birazdan ses çıkacak. Başka acaba var mıydı unuttum ben.
Oha.
Kaç dakikalık video oldu? 5 dakikalık. Arkadaşlar bu arada atölyeye gidelim.
Sen çıkabilsen şurada boyunu büyütsene.
10. <laughs> Çok zor çıkılır.
Boyunu büyütsene.
Ay sıkıştım. Aa içine giriyorum.
İçine koy. Çağır.
Hayır ya, kenardan geçiyorsun.
Dur ben bir boyumu büyüteyim arkadaşlar. Yoksa ben bir daha <laughs> yapamayacağım. Ha tamam. Başka ay, bak.
Oha, boş mezar var.
Aynen. Bro. Baksana şu prengi buraya.
Şimdi düşünsenize, bir mezarlığa gidiyorsunuz. Bastığınız yer sizi içine çekiyor.
Baksana. Bak hastanede iş bulabiliyorsun, yapabiliyorsun var ya.
Aa. Gerçekte de bu.
Arkadaşlar çok net yani.
Aa, ambulans. Çok iyi ya.
<laughs> Buraya çıktım.
Evlerin içine giriyorduk ya. Ağaçtan ağaca çık ağaca. Ağacın en üstüne çık.
Ya. Çıkamıyorum ben.
Niye? Ben çıkıyordum.
Çıkamadım işte. Dur şuradan çıkayım.
Abi ben ekranımı çatlattığım için, ekranın yarısı da çalışmadığı için video atamıyorum çok.
Dur. Bu arada dünkü videolarımızı gördünüz mü?
Sen de video mu attın?
Hı, abimle video çektik gari.
Ben tableti elime almadığım için bilmiyorum.
Abla sen burayı biliyor musun?
Biliyorum, çıktık ya beraber.
Bak.
Burada da kimse yok ama.
<laughs> Atölyeyi pek kullanmıyorlar.
Atölye değil, atölye.
Aslında bu hastanenin üst katında deney katı burası aslında.
He.
Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Evet, bazı hastaneler üst kata almıyorlar.
Abla bir tane oda var. Çok değişik. Dur o odayı bulayım geleyim.
Ya üst katlarda niye hiçbir Allah'ın kulu yok?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunları bu yeri bulamıyorum.
Şurada boşluk var ya, belki oradan gideceğindir. Öbür kenarda boşluk vardı.
Çok akıllı.
Biliyorum.
Şaka yapıyordum ama.
Ben sana daha bakayım.
<laughs> Nerede şu oda ya? Ben bulmuyorum.
Ya ne bileyim ben.
Aa, ağzını aç bakayım.
Aa. <laughs>
<laughs> Orada da yok. Aa, burada silah var.
Asla.
Burada takılıyorlar biliyor musun bazen?
Bir de burada kimse yok ki.
Korku takılması yarın. Bak şimdi abla. Şu an girmiyor ya bak şimdi. Girmiyor ya.
Ben böyle yapınca. Oha, kız taktiği bulmuş. Benimki direkt girdiği için normalde.
Abim öğretti.
Benimkini normalde direkt giriyor ya, o yüzden ben sorun yaşamıyordum. Ama ben ekranımı çatlattığım için oynayamıyorum.
Arkadaşlar.
Oyun videosu atamadığım için özür dilerim. Edit yapmakta da zorlanıyorum.
Şöyle.
Eğer yapabilirsem telefondaki hesabımı veririm.
Bak şimdi abla. Bir. Bak şimdi. Dans ediyorum.
Abim öğretti böyle oraya girmeyin.
Bir şey değil mi? Bu dans çok kötü. Zombiye benziyor.
<laughs>
Saat kaç? Dur be.
Aa, 21 ki.
Saat 21.02 olmuş yani. Saat 9.
Ben şimdi ağlayayım mı?
Saat 9 olmuş ya.
<laughs>
Ya bu çok saçma, yürü artık.
Ne güzel çıkasım ki. Artık çıkalım bence doğru. Oo. Bayağı uzun video.
Ha.
Gidemiyorum ha. Oynatamadım. Abla ilaç yapayım mı? Şurada ilaç var. Alabiliyorsun.
Baksana.
Alabilir miyim?
Al yap.
Gel buraya, seni iğneyi vurayım. Çıbırt. <laughs> Şaka bir ara.
Şaka bir yana yalnız, bir ara değil. İpten çıksana.
Bak. Abla sana korku evindeki gibi.
Welcome to.
Dur şimdi. Bekle abla. Çok değişik olacak. Bekle.
Herkes bizden. Sizin olayınız şov şov şov.
Bazıları biliyor. Ama sen hiç bilmiyorsun Brookhaven oynamadığın için.
Bu senin yeni hesabın değil mi Irmak? Önceki hesabını silmiştik sen.
Sıkışıyorduk. Sıkışıyordum. Ama
Arkadaşlar Irmak'a arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Balık alt tire alt tire 2001.
alt. Ha bak. Anne baba odası. Bak şimdi.
Pardon 201.
201.
Balık alt tire 201.
Arkadaşlar gördünüz mü şu camı? Onun önüne gelin. Aşağı iniyorsunuz. Gizli yer.
Oha.
Bu evin gizli yeri. Oo, burada taş var.
Düğme de var. Bu düğmeye bas, düğmeye bas.
Dur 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 dur. Küçülürsen basabiliyorsun. Küçülürsen basabiliyorum. Dur ben iyice 5 yaşından 55 de oluyor. Bakalım gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Bak burada kitap var, alınıyor. Gördün mü?
Zeki kardeşim.
Ben daha önceden bunu keşfettiğim için olabilir.
Ya buna niye basamıyorsun? Gıcık kaptım ben ona. Ona basmayı dene.
O normal lamba çünkü. Abla sana göstereceğim.
Evet, aşağı gidiyorsun.
Bir dakika dur. Çıkamadım, zordu.
Kızım ayaklarım buz gibi olmuş ya.
Evet, çünkü ben buz ayağım. Bak bunları aslında kurut.
Komik.
Bunun içinde kurutulmuş insan var.
Hani?
Ama içinden geçebiliyorum. Bak şimdi şu ışıklar var ya, ışıkları göstereceğim şimdi.
Bizim olayımız bu. Herkes bilsin. Sizin olayınız şov şov şov.
Bir dakika. Şimdi
Kardeşim helikopter yürü.
bak ışıkları kırmızı yaptım. Ya yapma. Sinir oldum sana. Abla şimdi bak şimdi.
Kardeşim helikopter.
Bahçede mezar var.
Bahçede mezar mı var?
Hı. Bu havuz neden açılmıyor biliyor musun?
Ne kadar sağlam.
Çünkü premiumlu. Robux'lu.
Bence bazen sadece bence bahçeye ölmüş küçük hayvanlarınızı gömebilirsiniz. Yani çok sevdiğiniz, çok küçük ama.
Bak havuzun içinde biliyor musun? Havuzun olsa içinde mezar olacak biliyor musun? Havuzun bak böyle buna Robux harcıyorsun. Premium alınca Robux bunu açıyorsun, tamam mı?
Hmm.
Buraya havuz geliyor, içinde mezar var.
Bence bahçeye insan gömülmez. Bence bahçeye küçük böyle kuş, tavşan olur. Öyle şeyleri gömebilirsiniz. Çok seviyorsanız veya balığınızı.
Yani mesela <laughs> cinayet gibi.
Ama bahçeniz yoksa bile evinizin yakınındaki böyle bir küçük bir arsaya alıp ağacın dibine ekebilirsiniz.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Siz hiçbir zaman şey yapmayın yani. Hiçbir zaman hiç kimseye küsmeyin.
Bir şey değil mi Irmak? Bu üstündeki var ya.
Ha, pijama.
O BTS'in. BTS'in o. Evet.
Abla sana bir şey göstereceğim. Bak şimdi. BT.
Kişi başı dört kere rüyanda.
Dur yanlış şey. Blackpink. Bak Blackpink şey.
Yeah. Aa, Blackpink BTS'de var mı?
BTS yok. BTS yok pardon. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Dur.
Herkese görüşmek üzere.
Durun bir iki dakika.
Bye bye.
Şöyle bir kapatmadan önce şöyle dans ediyorum. Şöyle bu güzel ama. Ben bunu seviyorum bu dansı. Ben bu dansı çok seviyorum. Herkese bay bay.